Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Müslümanlar, Ali İmran suresinden devam ediyorduk. Bir türlü nerelerde kaldığımızı öğrenemediğimizden dolayı şimdi bir iki hadisle beraber hutbemi irad etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi ayet-i cellede Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı güzel, çok büyük bir ahlak ve seciye üzere yarattığını söylüyor. Buna dair ayetler, buna dair hadisler, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı gibi ahlaklanmak, e, onun seciyesi gibi seciyelenmekle alakalı ayetler, hadisler çok. Ben bunlardan iki tanesini sizlere e, okumakla iktifa edeceğim. Bunlardan bir tanesi, e, bunlardan bir tanesi İmam Malik'in ve başkalarının e, Hazreti İsa Aleyhisselam'dan rivayet ettikleri bir söz var. O sözün bir kısmını size aktarmak istiyorum. Ee, bu aynı zamanda bu hadisin, bu rivayetin bir kısmı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü olarak da gelmiştir. Ama ben İsa Aleyhisselam'ın sözü olarak ben nakletmek istiyorum bu şeyi size. وَلَا تَنْظُرُوا فِي ذُنُوبِ الْعِبَادِ كَأَنَّكُمْ اَرْبَابٍ. Kulların günahlarına siz sanki Rablermişsiniz gibi, kölelerin efendisiymişsiniz gibi e, kulların günahlarına bakmayın. Bu şekilde bakmayın kulların günahlarına. Ve anzuru fî zunûbikum keenneküm abid. Kendi günahlarınıza ise bir kölenin kendi suçuna baktığı gibi, günahlarına baktığı gibi bakın.
Bir köle ağasından nasıl bir aksülamel geleceğini düşünerek yapmış olduğu suçu, günahı çok büyük görür. Yani çok korkar. Günahlarından korkmak lazım. Yani kulların, kulların suçlarını, kulların günahlarını sanki siz onların ağalarıymışsınız gibi, onlar da sizin kölelerinizmiş gibi e, bu şekilde kulların günahına bakmayın. Veyahut da sanki sahte Rablermişsiniz gibi, gerçekten Rableriymişsiniz gibi kulların günahlarına bakmayın. E, fakat kendi günahlarınıza, kendi suçlarınıza, kendi kabahatlerinize, kölelerin kendi suç ve kabahatlerine baktığı gibi bakınız. Hadisin bir tanesi bu. Yani bu hadise göre amel edersek, insanlar e, içtimai hayatlarında, böyle sosyal hayatlarında nasıl bir keyfiyet ve vaziyet arz edeceklerini bir düşünmek lazım. Yani hakikaten öyle. Çok acayip. Kulların günahına Rableriymişiz gibi bakmamak, kendi günahlarımıza kölelerin suçlarına baktığı gibi bakmak. Böyle isteniyor bizden. Bir başka hadis-i şerif şu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Buhari, Müslim ve birçoklarının rivayet ettiği bir hadis. Ee, şöyle buyuruyor. İnne şerren nasi yevmel kıyameti raculun men terekehun nas ittikâe fuhşihi. Bazı rivayetlerde şerrihi var. Yani e, insanların e, Allah katında kıyamet gününde en çok şirret olanı, kötü olanı, daha doğrusu kötü olanlardan birisi o insandır ki aman ben buna bulaşmayayım, bunun ağzına düşmeyeyim, bunun hakaretlerine maruz kalmayayım, ee, yani bunun şerrinden uzakta olayım. Yani itle dalaşmaktansa çalışı çalıyı dolaş, dolanayım. Ha? İtle dalaşmaktansa çalıyı dolanayım düşüncesinde e, yani olduğu insan, en kötü insanlardan birisi, en düşük insanlardan birisi. Hani biz bizden sakınırlar, kaçınırlar, bize bir şey diyemezler denildiği zaman çok yiğitlik sayarız bunu, değil mi? Çok büyük bir marifet sayarız bunu. Hani bana nerede böyle şey yapacak, söz söyleyecek? Bana nasıl bir tavır ortaya koyacak? Haddine mi o? O haddine mi? O kim ki?
O kim ki? Heh. Bu Allah katında kıyamet gününde en şirret insanların arasında bulunacak bir insandır bu insan. Kendimize çeki düzeni vermemiz lazım. Başkalarının günahlarını böyle etiye alıp, yani hedefe koyup, onları tefe koyup hareket etmektense kendi günahlarımızla e, uğraşmamız lazım. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi Erbe'ini Sufiye'de öyle bir rivayet ediyor yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Ben men iştegale e, bi uyubi nefsihi, kendinin ayıplarıyla meşgul olan bir insan, fakat e, yani iştegale an uyubi gayrihi, kendisinden başka kimselerin e, günahları, ayıplarıyla meşgul olmaya vakit bulamaz. Kendi kusurlarıyla meşgul olan, kendi kusurlarının hesabını yapan, kendi kusurlarının, ayıplarının dökümünü yapan bir insan, başkalarının ayıplarının dökümünü yapmaya vakit bulamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, en yüksek bir seciye, en yüksek bir ahlak numunesi olduğunu ayet-i celleden öğrenmiştik. Bu hususta da ona ittiba etmemiz, onun izlerini takip etmemiz mecburiyetinde olduğumuzu buradan anlıyoruz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam.